Khem Birch açılışı yaptı Berke.
Güzel. İlk basketler, ilk sayılar Khem Birch'ten geldi. Bir yandan ben ilk beşleri de not aldım. Wade Baldwin, Marko Guduric, Nigel Hayes-Davis, Bonzie Colson ve Khem Birch beşi ile karşılaşmaya başladı ekibimiz. Marcus Howard. Orta mesafe atış isabetli. İsabeti bulan isim de Trent Forrest oldu. Baskonya'da iki ikilik eşitlikle geçtik. İlk bir dakikayı Wade Baldwin getirdi topu. Bonzie Colson. Tepede Marco. Savunmasına Forrest var. Khem Birch'ün perdesini kullandı. Solunu adımlayarak üst sayılık deneme isabetli olmadı. Moneke'de kaldı. Savunma reboundu.
Rebound konusunda Euroleague'in birinci ve ikincisi oynuyor bu arada. En çok rebound olan takım ve hemen arkasından da e, en çok rebound olan ikinci takım.
Evet. otuz yedi nokta iki, otuz yedi nokta üç.
Çok yakınlar. Biz birinciyiz, onlar ikinci. Ama işte üçlü Howard yirmide sıfırdı. Son maçlarda yirmide sıfırdı.
Bize attı.
Ve ilk denemesinde bugün üçlük isabeti buldu. O da bize denk geldi. Şaşırdık mı?
Yok şaşırdım. on üç dokuz farkı dörde indirdik. Chima Moneke getirdi topu yarı sahamıza. Nigel var savunmasında Marcus Howard. Marcus Howard Nigel'ın üstüne gitti. Çember altına indirmek istedi. Topu çalmaya başardık.
üçe bir var.
üçe bir geliyoruz. Nigel Hayes-Davis Bonzi ile oynadı. Bonzi çembere gitti. Bonzi neden bunu yaptın? Bonzi blok yedi Bonzi.
Bonzie Colson'ın ama bu bu kadar bir de çevre kontrolünü bu kadar mı yapmazsın ya?
Sol dip bomboş. Marcus Howard el üstünden üçte üç oldu Marcus Howard. Yayın gerisinden on altı dokuz, yani farkı bire ikiye indirebilmek varken çok kötü bir hücum. Marco çembere hızlı gitti. Marco ters turnikesine blok var. Sertaç da önüne düşen topu alamadı. Sedekerski getirdi topu. Chima Moneke turnike basketi yapıyor. Fark bir anda dokuza çıktı. on sekiz dokuz. Yani faul olduğunda televizyon molasına gidilecek. Mola almayı istemedik.
üçe bir hücum bu kadar kötü kullanılırsa beş sıfırlık seri yedin devamında ya.
Yani on üç dokuz ya.
Hani Colson'a bu pozisyonla ilgili eleştiri getirmemek e, çok isterim ama mümkün de değil ya.
Marco bu arada zor bir deneme. Geriye çekilerek el üstü üçlük Marco'dan, yani şu kadar sıkıştığımız anda zorlu bir deneme, neyse ki isabetli. Bir de top kaybı gelir mi? Moneke, Chima Moneke top elinden çalmayı başardık. Nigel Hayes-Davis. Nigel pasına Bonzi, ama bunu tut Bonzi ya.
Ya çok savruk oynuyoruz, çok.
Pas mı kötüydü?
Pas kötü de. İşte bir kere
Yani şurada üçe bir koşarken sol dip boş, neden çevre kontrol yapmıyorsun? Arkadan gelip blok yedik.
iki tane anlamsız e, riskli turnike denemesi, blok tehdidi varken ikisini de blok yedin.
Top kaybından sonra da mola.
Döndün, yani şu pozisyonda topu çalmışsın Nigel. Yani şimdi yere yerde e, ya yere doğru attığın bir pas. Bonzi yani az önce de kıyısından dönmüştük böyle kötü bir pastan dolayı.
Ritim yakalamaya çalışıyoruz ama kaçırdıkça maalesef ki yakalama ihtimalimiz olan ritimden de uzaklaşıyoruz. Forrest, Chima Moneke önden savunmuştu. Chima Moneke basket bir de faul.
Ya bu kadar fazla üçlük denemeli miyiz? Tabii farkı kapatmak için üçlük denememiz lazım ama.
Başka bir B planımız yok ki. Başka bir oyun planımız var mı sence? Yani kurgulayabildik mi hücum sence?
Chima Moneke Melli'ye faul yaptırdı. Bir de serbest atış kullanacak. Maçta fark en fazla on yediye çıkmıştı.
Şimdi on sekiz mi oldu?
İsabet gelirse on sekiz olacak bir kez daha on yedi kırk yirmi üç. Melli de ikiledi. Yani İspanya deplasmanlarının aslında iki maça baktığında daha kolay gözüken deplasmanı Real Madrid'e göre.
Tartışılır. Bu seneki Real Madrid özellikle söylüyorum.
Ya bu seneki Real Madrid'e göre evet, tabii ki bu seneki Baskonya'yı da tartışabiliriz. kırk bir yirmi üç fark ilk kez on sekize çıktı. üç dakika var. Top kaybı geldi bir kez daha. Hücumda Fenerbahçe Beko'dan hızlı geldiler. Savunmaya dönemedik. Sedekerskis şimdi yerleştik savunmaya. Kamar Baldwin alley-oop pası, fark yirmi. Yani bu bölümde Baskonya'yı savunamıyoruz, hücum edemiyoruz. Marco yine Sertaç'ın perdesini kullandı. Marco havada bozdular. Topu Bonzi'ye gitti. Bonzi Colson Sertaç'ı indirdi. Sertaç sağından döndü. Blok yedi Sertaç. Topu oyunda tuttu. üç saniye, iki saniye. Topu oyunda tuttu ama Moneke'de kaldı top. Moneke, Forrest ne yaptılar? Yayıncı şu anda neler yaptı? üç sayılık deneme isabetli. Ne oldu az önce? İspanya rejisi İlginç kamera açıları, üç sayılık isabet.
Çarptı girdi şans.
Marcus Howard'dan dörtte dört oldu. üç sayı çizgisinin gerisinden Marko Guduric. Marco yerde kaldı Marco. Marco top kaybı geldi Marco'dan. Yine bir hızlı hücum. beşe dört geldiler. Dante Hall'un basketi beş sıfırlık bir seri. Yani ilk bir dakikada sayı yemedik, sayı atamadık. Sonrasındaki otuz saniyede beş sayı yedik Baskonya'dan. Wade Baldwin tepede bir an için bomboş kaldı. Wade Baldwin üçlü isabetli olmadı. Rebound alan isim Dante Hall. Tepeden boş üçlük. Bu da kaçtı. on dokuzda dört olduk. Üçlük denemeye ve kaçırmaya devam ediyoruz. Moneke, Forrest. iki dakika geride kaldı. Üçüncü çeyrekte henüz sayımız yok. Forrest üç saniye kalı elinden çıkardı topu. üç sayılık denemesi isabetli olmadı. Rebound'u aldık. Wade Baldwin Forrest faul yaptı. Üçüncü faulü bu çeyrekte Baskonya'nın. Moneke. Son üç dakika yirmi saniye. Yine Sertaç'tan yakın savunma var. Diop alır almaz Marcus Howard isabet. İsabetli inanılmaz bir basket. Top cama çarptı. Çemberin dibine çarptı. Çemberin önüne çarptı. İçine düştü. Yani bu şans basketinden başka bir şey değil. Wade Baldwin dışarı döndü. Nigel yine bomboş aldı. Bu da kaçtı.
Son çeyreğe neredeyse umutsuz girmek üzereyiz artık. Hücum faul düdüğü. Faul hakkı doldu. iki elli iki kala Baskonya'nın. Şu giden atışa bakar mısın?
Hayatımda böyle bir yani bu, bu şekilde
Ya sen topu sevince top da seni seviyor. Şu giden baskete bak. Cam, çemberin dibi, çemberin önü ve basket.
ben hayatımda bu tarz bir iş hiç görmedim ya.
Ya bu fizik kurallarına aykırı bir basket ya. O top oradan nasıl oraya sekti de girdi?
E, bir tane daha çembere çarpıp giren var ya üstünde sekip. Yani şans işte. Yani yirmide sıfır atan oyuncuyu e, ödüllendiriyor çember.
Evet, bu maça yirmide sıfırla geldi değil mi?
Yani e, bugün
Ama yani otuz beş sayıdayız ya. beş dakikaya girerken tek hanelere lütfen indirelim. Forrest, Artur Jagars'tan yakın savunma var. Forrest perdenin tersine gitti. Forrest bastı frene. Forrest şut gösterdi, kullanmadı. Geriye döndü. Aynı noktadan bir üçlük daha geldi Rogkavapoulos'tan. Yani dörtte üç ile atıyor. üç sayı çizgisinin gerisinden Rogkavopoulos. Umutlanmamıza izin vermiyorlar. Artur Jagars. Hızlı bir cevap lazım. Hızlı bir cevap lazım. Nigel. Forrest var arkasında. Nigel çembere gitti. İki sayılık isabet Nigel'dan. Olabildiğince hızlı hücum etmekten başka şansımız yok. Süre maalesef ki aleyhimize işiyor. sekizinci sayısı Nigel S. Davis'in.
çok ekstra soktular be abi bugün.
Çok yani Rogkavopoulos dörtte üç ile oynuyor ya. Yüzdesi kaç? Yüzde otuz falandır bence. Yüzde otuz sekiz ile oynuyor. Çember altına indi Hall. Dışarı döndü bir kez daha Forrest. Kamar Baldwin. Bu kez sağ dipten Sedekerskis bir üçlük daha geldi. Bu çeyrekte üst üste üçlükler. dokuz sayı, tamamı üçlük, çembere hızlı gittik. Düşen top olması lazım. Bu basket olması lazım, evet.
Baskette e, yüzde kaç oldular belki?
yüzde elli dört, elli beş tahmini söylüyorum.
Kaçta kaç biliyor musun?
Ee, son üçlüğü girmişlerse eğer, ki bence girmediler. Şu an yirmi birde on bir yazıyor.
yirmi birde on iki mi olacak? yirmi ikide on iki.
yirmi ikide on iki olması lazım. yirmi ikide on iki oldu. yüzde elli dört nokta beş. Boyalı alanda da yirmi altıda on altı. yüzde altmış bir nokta beş.
E, birle en iyi ihtimalle dönmek amacımız vardı. Baskonya ilk hedefti. Buradan e, şu an itibarıyla çok zor bir e, bir elli kaldı. seksen iki altmış dokuz, on üçün altına indiremediğimiz fark. Bonzie Colson oradan bir şekilde çıktılar mı?
sekiz saniye.
Vallahi çıktılar. İnanılmaz. Yani bütün köşeye sıkıştırmalarımızdan çıkmayı başardılar.
Hmm, son saniyede pas.
Ee, olmayacak şutları girdi. Bugün top kesinlikle ve kesinlikle onları çok sevdi. O yüzde yüz. Bu da aynı. Az önce anlattığımın destekleyicisi.
Gerçekten şaka gibi ya.
Gerçekten çok ilginç bir maç.
Tarık hızlı getirdi. üç sayılık isabet Tarık'tan, fark on iki.
İlk defa on ikiye indi.
Yine maç biterken.
İlk defa on ikiye indi.
Yine maç biterken bir şeyler yapmaya başladık. Bir de top kaybı geliyordu neredeyse. Artur Jagars araya girdi ama çizgide. Ve bir de mola. seksen dört yetmiş iki, bir yirmi üç kala mola. İlk atış isabetli. seksen beş yetmiş iki. on dört sayı ortalamayla oynuyor. Moneke ilk sayısı ilk atışı isabetli sayıya dönüştü. ikide iki geldi. Moneke'den seksen altı yetmiş iki. Yani son bölümdeki reaksiyonda belki fark tek hanelere iner ama bir dakikada <laughs> on dört sayılık farkı kapatmamız lazım. Artur Jagars. Baldwin var savunmasında. Tarık'la oynadı. Tarık camın da yardımıyla isabeti buldu. seksen altı yetmiş dört, son bir sıfır dokuz var. Tarık'ın da on üçüncü sayısı. Tam sahada yine baskımız var. Howard top yine Moneke'ye gitti bir şekilde. Chima Moneke ayağa kaydı. Ayağa kaydığı anda bile topu çıkardı.
Çok ilginç bir maç ya.
Ayağa kaydığı anda bile topu çıkardı Marcus Howard. Süreyi eritiyorlar bir yandan. Chima Moneke dışarı döndü. üç sayılık bir deneme isabetli olmadı. Smash'la bitirdi havada.
Abi oyunun alanında tek uzunluğumuz var Khem Birch.
Dante Hall. Dante Hall bugün çember altında tek başına oynadı. Tarık perdenin tersine gitti. Tarık bir şut fake'i kullanamadı. Jagars, Khem Birch geldi perdeye. Khem Birch smash'la bitirdi. Khem Birch. yetmiş altı olduk.
Hücum.
Hücum faul. Son otuz iki saniye fark on iki. Ya şu an otuz iki değil de iki otuz iki olsa ne olurdu? Ya ilk yani son maç gibi olacak yani, reaksiyon geç geldi. Marcus Howard da beş çeyrek kenara geliyor. Yani gerçekten bir dakika, iki dakika daha olsa belki farklı bir senaryo konuşabilirdik ama çok geç gelen bir reaksiyon. Bu çeyrekte yirmi dokuz sayı kaydettik ama işte yirmi dokuz sayı kaydederken kaç sayı yedik? yirmi beş sayı yedik. Kenardan oyunu başlatacağız. Jagars, Marco, Marko Guduric solunu adımladı. Atışında isabet yok. Rebound'u aldık. Tarık. Tarık Biberovic. Tarık çembere gitti. Tarık atışı yine isabetli olmadı. Rebound'u da alamadık. Son on altı saniye, on beş saniye hücum edecek mi diye bakıyorum Baskonya.
Ederler abi. İkili averaj var.
Yok, Moneke edelim diyor takım arkadaşlarının ama son hücumu kullanmayacak gibi gözüküyor Baskonya ve mücadelenin sonucu Baskonya seksen sekiz, Fenerbahçe Beko yetmiş altı çift maç haftasında ma- maalesef ki mağlubiyette başlıyoruz. Perşembe günü görüşmek üzere.
Elimize verdiler, elimize verdiler.